Herkese merhabalar. Bugün 12.900 olan kupamızı 12.600'e yükseltme çabasında sizi de aramızda görmekten gurur duyarız. Destemizin ne olduğunu herkes çok iyi biliyordur. Yani kimse yorumlara şöyle 15'te yorum geldiğinde abi artık yeter şu desteği değiştir diyene kadar güzel kardeşim ne yazık ki aynı desteği oynamaya devam edeceğim. Demek ki yeteri kadar insana ulaşamıyoruz bence. Ya Allah! Ed Wood'u geldi. Edward diyecekmiş ya son anda kaçmış gibi. Carlisle'lar mı acaba bunlar? Allah Akbar! Klanladır ha olabilir kardeşim. O zaman ben bir dev atarım buradan. Dev atarım derken doğru düşündün. Evet aynen o. Allahu Akbar! Klanına selam olsun buradan. O ne? Tamam o gelsin deve atlasın. Ben önüne cadı atacağım. Atla artık şu deve. Tamam. Cadımı atarım. Buradan da şunu attık. Şöyle güzel bir kasırgayla ama yani sende de her şey var. Maşallah maşallah maşallah. Bir tane vuracak o. Ok atsam vurmamız ama ok için değmez ya. Bir tane vursun. Vur hadi vur. Bir an iki vuracaksın sandım. Kahpelerin lüzumu yok. Heee, domuz binici, domuzlu. Kraliyet domuzu deste galiba kaybettik. Bu desteğe hiç şansımız olduğunu düşünmüyorum. Ben sağa onu atıp sola bunu atacağım ve ikisi de ölecek. Kafamda öyle bir senaryo çizdim. Yani hiç şansımız yok ya bence. Bakar mısın şuna? Başka hiçbir şey yapmayalım. Tamam. Geri geldi. Özellik bir tanesi boşa gitsen dert değil. Oku var, ok atmak isterim. Oo. Ya sıçtı ama ona ya işte boş versene. Aa bir de dondun ha. Vurduğun halde dondun. Ben bu oyuna daha ne diyeyim ki ya? Çok merak ediyorum. Ben bu oyuna daha ne diyeyim yani. Ya bunu attık da havadaki arkadaşı ne yapacağız biz? Şöyle atsam belki gider vurur. Abi hiç şansımız yok ya. Bu desteğe karşı imkanı yok. İmkanı yok. Ama yine de ona şimdi bir şey atmamız lazım değil mi? Şunu atayım da bari. Kötü ettik. Onu da atmak kötü oldu. Abi evrimli mi peki şeyin de? Peki özelliği bassam geri çıkar mı? Çıkmaz tabii. Cenaze belki bir şeyler olmaz da. Aynen aynen hiçbir şey olmadı aynen. Aynen aynen. Maşallah maşallah. Maşallah kart gibi kart be. Kart mısın be? Okut da var. Teşekkür ederim. Vurma alma ya. Alma ya cadı. Tamam seni attım. Seni attım. Öyle ne yazık ki öyle beleş mümkünat yok. Koş artık koş. Bak koş artık yani. Alın oraları. Oralara buralara şuralara her taraf alın. Her taraf alın. Bir şey yok. Bir sorun yok alın.
Hadi ama alamadınız mı lan hala? Abi saçmalamayın ya. Solu nasıl alamazsınız ya? Hala nasıl alamamış olabilirsiniz abi? Yani nasıl alamadınız sol tarafı ya? Herkes attım. Allahu Akbar. İman power kaybettirdi kardeşimize bunu. Adamın iman gücü elbette ki daha fazla. Daha yeni inciri bitirip gelmiş. Olabilir. Olabilir. Kimse görmedi. Tekrar diyelim hele. Geldi. 3 büyüktür XX Big Gay. <laughs> XX aslan parçası. Aslan parçası. Çok güzel. Harika. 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 Aç bari kuleyi de. Kamber 125 geldi. 125 cc mi acaba? Olabilir. Ne o? Şöyle bir cadı atayım o zaman ben de. Şövalyeye karşı cadı hamlesine bayılıyorum. Fakat ne yazık ki bizimkinin çok fazla... O ne? Şöyle bir ok atayım da. Şak şak şak. Bu arada destesi felaket hızlı. Sanki 2.6'dan çıkarmış, bunu almış gibi. Devi atmak istemedim geri ya. Çok fazla kart atar diyerekten. Tam sol tarafa şeyleri atacak. Harika, harika. Biraz fazla ekstra harcıyorsun. Sana şöyle atacağım. Sen ana kule açmayı düşünüyorum. Kafamdaki plan bu. Ana kule açıl Joe. Teşekkür ederim. Ana kulemiz açık. Huhu. Buz. Dert etmiyorum. Asla dert etmiyorum. Hala vuruyoruz bu arada. Ses etme. Şşş. Ses etme. Çok güzel vurduk bu arada. Alev topusunun olduğuna eminim. Kanka kasırgam olduğunu biliyorsun. Tek başına niye atıyorsun o birinci? Kardeş bir şeyleri biliyor. Yani illaki bir bildiği vardır. Güzelim yoksa Kamber'in düğünde gelmiş hali değildir diye düşünüyorum bunu ha. Tabii. Dev gidiyor. Ve ben eminim ki buradan güzel bir atağa çıkacağız. Alev topu ve tomruğu vardır diye düşünüyorum. Vardır mı? R harfimle karşı anlık. Olabilir. Yani öyle bir şey yok kardeşim. Yani iyi alışın sen de zaten. Şunu atacağım. O şövalye hemen ölsün diyerekten. Çok güzel. Yarasayı da atarız. Harika, harika. Cadı hiç şey yapma ya. Boş ver, boş ver. İki tane vurdu değil mi o şeyde? Aa, oradan, oo, çok iyi. Onu oradan aldım. Oradan da ona gelsin. Bence sal. Yani salsan daha iyi bence. Yani savunamazsın gibi. İyi oyunda güzel kardeşim. İyi oyunda. Kazandığımızı çok iyi kazanırız. Kaybettiğimizi çok iyi kaybederiz. Beni tanı. Beni tanı güzel kardeşim. İyi oyunda. İyi oyunda haberin olsun diye söylüyorum. Hala iyi değil miydi oyun? O zaman sessizliğini korumaya devam et. Güzel. Tekrar. Raimundo geldi. Raimano Fanatico Undo. Guatemala bir kahvesi var. Üf. Yani kahve içeceksen Guatemala kardeşim.
1 milyon dolar verecekler ve 5 yıl boyunca kahve içmeyeceksin. Hayır. Hayır, kesinlikle hayır. Belki çarpma atar diyerekten. Bu arada Prens acayip geç hızlanıyor. Yani neden böyle bilmiyorum ama felaket bir gecikmesi var. Hop, keşke biraz daha mantıklı yere çek. Oo. Bu adam işte bak, bu adam tehlikeli bir adam. Bu adam her an her şeyi yapabilecek potansiyele sahip bir adam. Mit düşürmeyi bilen bir adam. Ah be, böyle bir saçmalığı bekliyordum. Ya, güzel ok atarız oradan. Beni bilirsin. Son ok atıcıyım ben aslında. Kardeşim öl. Şimdi bir level daha verecek sana. Öl artık. Yani çok bile vurdun. Hop, havaya giden bir 17 level. Dert değil, dert değil. Sağdan ben atağa kalkıyorum. Adamın mini Pekka'sı var. Çetesi var. Tehlikeli kartlara bunlar bizim için. Destemizdeki bütün kartlara antileri ve üstüne Pekka. Aslan parçası. Senin karakterin var ya, karakterin kucağında seksin. Annenle birlikte, tamam mı? Annen bir kucağında, karakterin bir kucağında olsun, tamam mı? Oo. Biz geçmiş olsun diyelim. Sadece bu adama hiçbir şey yapamayız biz. Maç satılmış bir maç. Yani bakar mısın? Bir de üstüne şeyi var, doğru. Biz bu adamı unuttuk. Yani şöyle büyü atacağım da belki bir şey olacağım değil. Hı? Bir ok atsam belki onu savunuruz da. Bir ok atalım hadi yani. Git bir tane sıçra şuna ya. Hop aslan parça. Bir tane de vurur musun üstüne, vurmazsın. Sen o kadar çok bile. Sana bir şey diyeyim mi? Bu arada iyi savunduk da inşallah cadıyı görmüşsündür. Güzel. Güzel güzel. Yani kaliteli bir kasırga atarım. Keyfime bakarım kardeşim. Bu adam ya geçmiş şansımız yok. Lan yürü git. Desteğe bak hele. Ya bu adam kesinlikle kaybettik. Aynen kardeşim aynen. Hele sen bir sessiz ol. Odaklanıyoruz şu oyuna. Ne o? Şöyle soldan tuhaf bir atak gitse bu da mini pekka atacak. Yani. Çete atacak buna da. Çeteye atmadan da çok rahat savunabilir ama ben çete atacağını düşünerekten atıyorum. Biliyordum. Biliyordum. Güzel kardeş. Bizde yanlış olmaz. Bir tane daha çok iyi. Belki soldan bir şeyler olabilir. Sırf bu şekilde. İnşallah kumara değer. Değmedi. Değmedi. Şöyle misin? Çok kötü yaptık ya. Çok. Oo. Oh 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 oh. Şu arkadaş ölebilir mi? Şu Pekka'yı biri tutabilir mi hayırlısıyla? Pekka. 876 kart öldürdün oradan artık. Seri katil moduna geçtin kardeşim. Yeter yeter yeter, öl. Öl, kahpeliğin üzümü yok, öl. Hala ölmedi şu da.
Hala ölmedi, görüyorsun değil mi? Abi bu desteği nasıl yeneceksin ki şu elimizdeki kartlarla? Ya bu nasıl isim ya? Adını neyse. Neyse. Untre bir şey konuşuyorum değil mi? Kasırga yok, ok yok. Bu maçta satılım. Tövbe yarab tövbe ya. Tim İspanya klandan. La bir dur da bir adını okuyayım, dur dur. Dur. Evladiyelik. Veledi zina. Bir dur. Bir dur. Yani sen de aradan gitti şeye mi vurdun? Ben bunu atıyorum. Bu adam nedense Valkyrie kullandığını düşünüyorum ben. Ayı mı? <laughs> Abi ne alaka ya, değil mi? Yani ne alaka? Oo. Cadı bu destedeki en kilit kart ve biz onu elimizden çıkardık. Hadi gel de savun şimdi bunu. Mini Pekka'ya şunu atalım. En azından birini öldürsün. Şuradan da yarasa. Yarasaya bir şey attı Ampertis. Allah'tan aklına gelmedi de görmedi. Ona rağmen ya öf. Verdi destelere bak Allah için bunlar ne ya? Vallahi resmen oynamayak diye yapıyor da oğlum hepinizi yeneceğim hepinizi. Kardeş ben bu eşleşmeyi az önce aldım haberin olsun. Alo. Oyun. Az önce de aynısını yaptık biz bununla. Ne oldu, kaybettiğimi gördün hemen görüyorsun. Tamam ben bir şey demiyorum. Cadıyı çıkarmak mantıklı değil ya. Tek alan hasarlı kartımız o. Ona da oğlum ne alaka lan? Ne alaka senin destek... Ya nasıl çektim ya? Çektim oyun ya. Ha. Özellikle basma şimdi o.
Let's make this quick.
Kule. Bir tane ilk vuruşta mega haydusu aldı, haberin olsun.
You want to win the crown from me? Really?
Abi, abi Allah için ya. Aa. Hele şu maçı hemen bitirek de gidelim ya. Seni ayrı, yapana ayrı, eşleştirene ayrı. Best Komantera geldi. Kıvaç Alıka top aynen öyle. Bir kez daha atarsan o iskelet fıçısını annenin yanına gelirim. Bak çok samimi söyleyeyim. Ne o? Cadı tamam. Cadı. İnternette cadıyı da savunuruz herhalde ya, değil mi? Değil mi? Bence de. Kasırgam olsaydı keşke. Oo ya şuna sen şuna gel. Çok da atlama yani. Şöyle atacağım ki arkadaki de bırak ya. Tam da iskeletle çıkardığı zaman denk getirdim. Var. Elde bir şeyler var. Vur bir tane daha, çok güzelsin. Bizim tarafta olduğu için galip geldi bu savaş bu arada. Ben mezarlık atmak istiyorum. Ne yapabilirsin ki? Bir yere satayım. Oo maşallah maşallah maşallah. Yine de iskelet ordusu hepsinden çok daha namuslu. Öyle söyleyeyim ben sana. Savundura güzel. Ne kadar vurduk? 1000 vurmuşuz. Bayağı iyi. İskelet ordusu var. Acaba atak kartın ne? Mini Pekka'm var. Cadım var. Ne kardeşimiz oynamama yemin etmiş. Oynadım o zaman ben. Atma atma öyle atma. Atma atma, elin kırıldı değil mi? Anlık. O ne? Ne bu?
Ne oldu az önce? Neydi yani bu şimdi? Nasıl combo? Kaliteli değil mi? Ona minifek atacak. Cadı attı. Gel şöyle de bak, ben seni biliyorum çünkü sen oradan vuracaksın. Önce iskeletle vuracaksın sen. Ben senin ne yazık ki bağırsağını boku biliyorum mini Pekka. Sen bu maçı satmak için ne şey yapacaksın da. Kardeşim ya az önceki ata... Şöyle ok atayım da ben. Canı full ya. Canı full, bir şeyler olacak orada. Bak yine izle bak, gene bir şeyler olacak bak. Hı? Gene verecek oyun bak. Oyun verecek gene bak. İyi izle. İyi izle. Oyun karşıya verecek bu oyunu. Bu savaşı karşıya verecek. İzle. Hayret hayret. Oğlum boss haydut. Bilmiyorum nedenini ama iyiydi. İskelet ordusu var ya. Dağıtmadı çünkü onu. Cadı hayırlısı şey mi görsün artık, kaybettik maçı. Ha. Ya kardeşim nerede bu kartlar, nerede? Tövbe yarabbi tövbe. Tövbe yarabbi tövbe. Yani oğlum bu ne, sürekli aynı desteği verip duruyoruz. Bak. Cadıya vuran yok. Cadıya savunduk ya. Göğe savunduk. Şövalye gitti ona vurdu. Maşallah cadıya bak. Cadıya bak maşallah. Maşallah. Al yara satıyorum. Ön tarafta bir boss haydut. Hadi. Hadi bir şey yapmıyor. <laughs> Yani sadece beni bekliyorlar ya sadece. Başka atlar hiçbir şey yok. Görüyorsun değil mi? Sen de geri gel. Tam iskeletleri çıkardığında git. Aslan parçası nasıl biliyorum? Nasıl biliyorum nasıl? Eğer dönüp oradan iskeletlere vursaydım hani seni çıkaracağım mı? Ne yapıyor bu ya? Bu hoşaf ne yapıyor acaba ya? Oyun sanki bugün iksirimi çok mu geç doluyor ya? Bana mı öyle geliyor? Yoksa sinirden mi oynayamıyorum ben? Sabahtan mı yattığım hareketler aynı. Önce tomrukla şeyi öldürürüz. Yani bu zekaya sahip bir adam bizi nasıl yenebiliyor kardeşim? He, oyun. Desteklemeyin şunları diyoruz ya. Ya ölme işte, ölme. Şuna atsana artık. Şuna atsana. Atsana şuna. Daha topu da varmış arkadaşım. Kimsenin haberi yok. Adam bile haberi yok. Ne oldu buradan da maçı mı kazanacak buradan da? Ne saçma oyunsun sen ya. 3'e geliyor 3'e.
Çaldık ama adam kötü oynadı diye. Yani hiçbir şey yapmadım bu arada. Size ki ya bravo diyecek hiçbir şey yok. İşine bak hele. Tekrar oyna. Konuşmadım bile ya. Uriel geldi. Güzel Uriel. Phoenix Evo. Bol şans. Teşekkür ederim güzel kardeşim. Bir de sana benden bir bol şans bak. Ama yeter ya. Bu ne, şaka mısınız siz ya? Bugün bana fışkırtma mı çekiyorsunuz? Dönüp dolaşıp iskelet fıçısı atıyor. Ya yok yok, ona da bir şeyim yok. Ya şu oyunculukla kazanamazsınız zaten. Bir de üstüne prenses. At prensesi, at at at. At çünkü çok güzel bir oyuncusun sen. Evet at. Bir de bu geldi. Hangisi tutturursa işte. Hangisi tutturdun? Hiçbirinden. Gel şimdi.
Let's steal the show.
İskelet atmadı. Tamam oradan. Maşallah maşallah. Sıçrayacak yine de biliyorsun değil mi?
You want to win the crown from me?
Çok iyi bu arada.
Really?
Oo. Ya kardeşim şu adamlar aptal gibi oynayan insanlar. Yani şöyle bir destem var. Sence bu topu mu kullanman lazım? Topu mu kullanmak mantıklı bu destede? Ha, biraz akıl beyin. Ha, lütfen. Gerçi nerede? Nerede akıl, nerede? Nerede beyin? Chat yazacak bak, izle bak. Ha, önce iskeletlerle temizledi. Şimdi chat atacak bak. Hı. Bence salması lazım. Şu an bırakmalı. Şu an tam geldi biliyor musun? Tam geldi. Bırak işte. Bak bak. <laughs> Çeteye sağ tarafa atacak. Gerek var mı? Alo top attı. Oy oy oy. Oy oy maşallah maşallah. Bugün oyuncuların zekası var ya, ayak altı, elek altı, bel altı. Öyle bir zeka. Bak gene atıyor oğlum. Aa neyse, rakibin de salağı makbul galiba ya bugün. Ne diyeyim yani, diyecek bir şey yok. Ben şunu atarım. Hemen şunu atarım üstüne. Sonra şunu atarım. Zaten o alan hasarlı vuruyor. Kafamız rahat. Çok iyisin. Geri şuradan iki ayak önce bir tuhaf oynuyorsun güzel kardeşim. Artık ölüp gitme zamanı geldi senin be. Şöyle bir gelin de. Bak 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 bak. Boş canı kaldı. Bak bak bak. Buraya bak. Buraya ne oldu? Yani o kadar savundun da ne oldu? Ne kaçırdın? Koca bir hiç. Vermeyeceğim. Diyor şöyle bir destek olduğun adama karşı kule vermek istemiyorum kardeşim. Vermek istemiyorum. Bu kadar basit. Bence haklı da sebeplerim var yani. Gel senin canın ölmesin ya. Tamam sana. Sen de bana 3 verme. Ben bir şey istemiyorum ki senden. Yo verme. Verme. Ver. Hiç umurumda mısın sence Uriel? Ariel? Omo değilsin. Şöyle.
Ya şu kullan desteğe baksana. Al iyi oyun dedim de bari keyfi yerine gelsin Uriel. Pipe Sanduke geldi. Pipe San, Pipe San, Pipe Sanduke. Pipe, Pipe, hop hop hop. Kolombiya Royal klanından bir kez daha iskelet fıçısı atarsan 12.755 defa ananı, neyse. Neyse. Şuradan cadıya atasım var da havaya vuran tek karşı onu. İyi ki de atmamışık. Neyse cadının canı biraz kalır, yarıdan fazlası en azından. Bu bayağı bir fazlası kaldı aynen. Canı şu an 58. Yani göreceksin kardeşim bazı oyunları. Kafanda kuracaksın. Oku verme. Yo yo. Lütfen oku verme. Verme oku. Sen de bu ruhu tek başına herkese atla, tamam mı? Hiçbir şeye gerek yok. Senin şuna bak, gene verdi. Bak gene verdi. Gene verdi. Kime? Çok iyisin. Harika. Harika. Çok iyi. Çok hızlı vuran iki tane kart. Çok iyi. Çok iyi. Muazzam çete. Aynen öyle. Geri gel. Beklemiyordun değil mi? Aa, yeri. Ha, o da anana girsin. Yine de çok vurdu yani. Yarası atıp biraz madencinin kaliteli hasarlarını ekart edelim. Yani ikisi birlikte açık. Bence gerek yok ama yine de çektim ya. Bir iki de vursa hasar vermesin. Çünkü biraz gerideyiz hasar konusunda. Ben 1000 vurmuşum, adam 2000 vurmuş mesela. Adam ne yaptı? Madenci attı, goblin çetesi attı. Yani muazzam taktikli oynadı. Ben de orada buz ruhunu hesaba kattım diyerekten boss haydut'u geriye çekeyim, mini Pekka atağa gitsin. Yani ben bunları düşünürken adamın hiçbir şey düşünmeden bu kadar hasar vermesi neyse. Neyse. Okumuz hala dönmemiş. Bu ok da galiba 16 kartta bir dönüyor. Yani emin olmamakla birlikte. Şunu atacağım. Hani şunu gör. Oraya 35 tane şey atacak çünkü. Şöyle atıyor. Tamam, sensin. Sensin. Şunu arkadan şöyle bir alalım hele. Cadı çıkarırsan hayatta kalırsın bu arada. Çıkarmamaya tercih ettim. Yani kendi tercihim, bir şey demiyorum. Biz burada kardeşim bu nedir ya? Yani çok merak etmekte durduğum. Arkadan cadıya attım. Sürekli atak yapıp hatta ben olsam ters oynarım. Hemen şunu atalım. Bu defa olmaz. Bu defa olmaz aslanım. O bir kez olur. Şak şak şak. Çok iyi. Arkadaki gelecek aynen öyle. Ölme lan. Çok iyisin. Çok iyisin. Ölmesin. Cadılar ölmesin. Cadılar yaşasın kardeşim. Cadılar yaşasın. Şöyle gelir misin artık? Ve yok. Oo, okun kalitesi tutar. Son anda yetişirdi bu arada. Son anda. Onu vurma şansı yok.
Attım. Evet evet. Evet, muazzam bir atak yine geliyor. Adam kardeş oyunu kuruyor adam yani. Adam oyun nasıl kurulur nasıl edilir biliyor. Şunu atmak daha mantıklı bir yandan. Ona ayağa atacak. Ayağa atmazsa kaybeder. Ayağa atarsa da onlara yetiştiremez. Şöyle temizden bir kasırgam çekerim. Şöyle bir ha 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 diyeyim de. Şöyle rezil ol. Rezil ol pipe sanduke. Rezilsin. Evet. Tamam diyelim. Biraz sandık açılımı, paket açılımı. Keyifler kaçtı. 4 geldi. Sonunda. Sonunda ruh imparatoriçesi sonunda. İlk geldiğinde çıkardım. Bir tane daha çıkarmışım bir yerden. Şimdi 9 tane geldi. Güzel güzel. Gene altınsız asla. Bir altın daha 696 tane. Bak nasıl tahmin gücü. 3. Bir de 2900 altın mı? Hayret. Hayret. 12.900'de başladık. 12.900. İşte bu be. İşte bu. Bir arpa boyu gol gidemedik ya. Aslan parçası oyun be. Çok iyisin. Harikasın. Muazzamsın. Gel. 2'den 3 olmaz. Yani ben demiştim. Dev geldi. Harika. Sen çok iyisin. 1'den 2. Ooo, 2900 altın. Çok iyi. Muazzam lan. Vallahi harika. Bugün de bu maç oynandı. Bu günde bu oyun oynandı. Şunları da alalım da bari. Keyfimiz yerine gelmişken. King king king. Hop hop hop. Hop hop. Tamam. Tamam. Sen neysin? Oğlum az önce almadık bunu. Almamışız. Neyse, zor maçlar değildi ama eşleşmeler kaliteliydi. Neyse, geçtik bunları. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like'a gömçürmeyi, beğenmediyseniz yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok cici bakın. Bay bay.